Arkadaşlar, adezyon ve kohezyon ve yüzey geriliminden bahsedeceğim sevgili arkadaşlar. Adezyon kuvveti dediğimiz zaman arkadaşlar yapışma. Adezyon, yapışma. Kohezyon tutunma anlamına geliyor arkadaşlar. Adezyon kuvvet dediğimiz zaman arkadaşlar farklı cins su, cam gibi moleküller arasındaki meydana gelen çekim kuvvetine arkadaşlar adezyon kuvveti diyoruz. Aynı cins moleküller arasında meydana gelen iki civa molekülü, su molekülü gibi aynı cins moleküller arasında meydana gelen çekim kuvvetine de arkadaşlar adezyon kuvveti olarak adlandırıyoruz. Şimdi adezyon ve kohezyon kuvvetleri arasındaki ilişki boyut ne sevgili arkadaşlar? Eğer bir ortamda bulunan sıvı ve kap adezyon kuvveti kohezyon kuvvetinden büyükse arkadaşlar bu sıvılar ıslatan sıvılardır. Katı madde ile etkileşime girer. Dolayısıyla sıvı ıslanır, kirlenir gibi ifadeleri kullanalım sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda sevgili arkadaşlar kılcallık olayı dediğimiz kılcallık, yani damarlarda veya çapı çok küçük olan borular içerisinde sıvının yükselmesi veya bir ağacın yapraklarına kadar suyun çıkması, bunların hepsi birer kılcallık olayıdır. Peçetenin ıslanması sevgili arkadaşlar. Yani peçeteyi bir suya batırdığınız zaman arkadaşlar peçetede ne yapar? Su seviyesi yükselir. Bunların hepsi kılcallık olayıdır. Yani kılcallık olayında sıvının hareketi yer çekimine zıt yönde meydana gelir. Arkadaşlar adezyon kohezyon kuvveti olduğu zaman bir su kabı, bakın yarıçapları farklı iki kılcal boru arkadaşlar batırıldığı zaman arkadaşlar bu adezyon kohezyon kuvveti ilişkisine bağlı olarak adezyon kuvveti daha büyük olduğu için arkadaşlar kılcal boru içerisinde sıvı yükselir arkadaşlar. Dolayısıyla burada yarıçapları farklı iki tane kılcal boru var. Bu kılcal boruları bakın batırmışız. Yarıçapı küçük olan H1 yüksekliğine giderken diğerinde H2 yüksekliğine ne yapmış? Çıkmış. Yani burada yarıçapları farklı ve yarıçapla yükselme miktarı ters orantılıdır. Yarıçap küçüldükçe yükselme miktarı ne yapar arkadaşlar? Artar. Bu durum nedir? Adezyon kohezyon kuvvetinden büyük olduğu zaman meydana gelir. Burada R1 yarıçapı R2 yarıçapından küçük. Dolayısıyla H1 yüksekliği H2 yüksekliğinde nedir arkadaşlar? Fazla. İnce boruda daha fazla yükselme meydana gelmiş.
Bir de aynı zamanda arkadaşlar adezyon kohezyon kuvvetinden büyükse, adezyon kuvveti kohezyon kuvvetinden büyükse sıvının orta kısmı içe çökük olur arkadaşlar. Buna iç bükey deriz. Adezyon kuvvetinden büyükse ortada bir çöküntü. Dolayısıyla kenarlar daha yüksekte bakın. Kenarlar daha yüksekte. İç bükey olarak adlandırırız. Adezyon kohezyondan kuvvetinden büyükse. Ve sıvının yükselme miktarı arkadaşlar yarıçap, yerçekim ivmesi ve öz kütle ile arkadaşlar ters orantılıdır. Yani bu değerler artarsa arkadaşlar sıvının yükselme miktarı ne yapar? Azalır. Bu da R yarıçap, G yerçekim ivmesi, D öz kütle. Aynı zamanda arkadaşlar adezyon kohezyon kuvvetinden büyükse, yani yapışma tutunmadan büyükse bir sıvıyı bir yüzeye döktüğümüz zaman arkadaşlar o sıvı o yüzeyde dağılır. Örneğin su, örneğin zeytinyağı, yağlar, sıvı yağlar. Ne yapar? Yüzeye dağılır arkadaşlar. Bu da nedir? Adezyon kuvveti kohezyondan kuvvetinden büyükse. Kohezyon da arkadaşlar bunun hakkında bilgi verelim. Aynı cins moleküller arasındaki çekim kuvveti arkadaşlar. Bu da nedir? İki cıva molekülü, iki su molekülü arasındaki çekim kuvveti. Sevgili arkadaşlar, maddeler kohezyon kuvvetinden sonra kendilerini korur. Ve kohezyon kuvveti arkadaşlar en büyük katılardadır. Ondan sonra sıvılarda, gazlarda nedir? Yok denecek kadar azdır kohezyon kuvveti arkadaşlar. Kohezyon kuvveti yani en büyük katılarda, ondan sonra sıvılarda, gazlarda nedir? Yok denecek kadar azdır ve gazlar onun için nedir? Aşırı düzensiz bir yapıya sahiptirler. Kohezyon kuvveti adezyon kuvvetten büyükse arkadaşlar, kohezyon adezyondan büyükse olan bir civa, bir kaba koyduk bakın. Eğer kohezyon adezyondan büyükse arkadaşlar sıvı dışa doğru, yukarı doğru tümsek bir görünüm alır. Buna dış bükey olarak adlandırırız arkadaşlar. Yani şu şekilde bir görüntü bakın, tümsek. Yani arkadaşlar bakın, adezyon kohezyondan büyükse bakın şuraya çiziyorum bak, adezyon kohezyondan büyük. Bu iç bükey. Kohezyon adezyondan büyükse böyle bir görünüm. Bu da nedir arkadaşlar? Dış bükey. Burada adezyon kohezyondan büyük. Yani kabın üst yüzeyindeki sıvı yüzeyindeki alınan görünüm arkadaşlar. Çukur, tümsek. Kohezyon adezyondan büyükse tümsek, adezyon kohezyondan büyükse ne oluyor? Çukur oluşuyor. Sıvının yüzeyinde arkadaşlar bakın. Buna tümsek. Ve arkadaşlar Kohezyon adezyondan büyükse bu durumda kılcallığın tersi gerçekleşir. Yani sıvı kılcal boruda yükselmez. Ne yapar? Alçalma yapar arkadaşlar. Bakın R1 ve R2 yarıçaplı iki kılcal boru arkadaşlar. Civa içerisine batırmışım, civa içerisine. Ne oluyor? Bak burada L1 kadar alçalma meydana gelmiş kılcal boru içerisine. Bak seviyesinden itibaren L1 kadar. Ama arkadaşlar diğer sıvıda ne yapmış arkadaşlar? L2 kadar yarıçapı büyük olan da. Dolayısıyla arkadaşlar burada yine alçalma miktarı yarıçapla ters orantılıdır arkadaşlar. Dolayısıyla yarıçap büyüdüğü zaman civanın alçalma miktarı ne yapar? Daha küçük olur. Alçalma miktarı nedir? Aynı adezyondaki yarıçapla ters orantılıdır. Öz kütle ve yerçekim ivmesiyle de nedir arkadaşlar? Doğru orantılıdır alçalma miktarı. Dolayısıyla arkadaşlar kohezyon adezyondan büyükse arkadaşlar bu sıvılara ıslatmayan sıvılar deriz. C'de bir civa arkadaşlar. Bakın bir madde ortam üzerine civayı attığımız zaman arkadaşlar civa küreselliğini korur. Dolayısıyla sıvı ve akışkanlar genelde arkadaşlar serbest halde bırakıldığı zaman yüzey alanlarını en küçük hale getirirler. Aynı hacimdeki cisimlerin yüzey alanı en küçük olan cisim küre olduğu için arkadaşlar bütün sıvılar küresel bir şekil almaya çalışırlar. Ve bunun sonucunda arkadaşlar kohezyon adezyondan büyük civa küreselliğini ne yapıyor? Koruyor ve temas ettikleri yüzeylerle ıslatmıyor. Yani onlarla bir etkileşim meydana gelmiyor. Arkadaşlar yani hep sıvılar üzerinde düşünmemek lazım. Toz, tebeşir tozu tahtaya yapışıyor. Elbiselerimize kirler yapışıyor. Onlar da nedir arkadaşlar? Adezyon kuvveti kohezyon kuvvetinden büyüktür arkadaşlar. Yani kısası adezyon kohezyondan büyükse sıvılarda yükselme, ağaç yapraklarına suyun ulaşması falan gibi durumlar arkadaşlar. Kohezyon adezyondan büyükse ne yapıyor? Alçalma meydana geliyor. Adezyon kohezyondan büyükse sıvının üst yüzeyi bu görünümü alıyor arkadaşlar, sıvının üst yüzeyi. Kohezyon adezyondan büyükse tümsek bu görünümü ne yapıyor? Alıyor. Bir kaptaki sıvının görünümüne bakarak sevgili arkadaşlar adezyon kohezyonun büyüklük küçüklük hakkında hemen bilgiyi verebiliriz. Bir de arkadaşlar sıvılar için özel bir ifade ettiğim yüzey gerilimi dediğimiz bir olay var arkadaşlar. Dolayısıyla yüzey gerilimi dediğimiz zaman sevgili arkadaşlar aynı cins moleküller arasında meydana gelen çekim kuvvetine biz ne dedik? Kohezyon dedik. Arkadaşlar yüzey geriliminde en etkin olan kuvvet kohezyon kuvvettir arkadaşlar. Şunu da unutmayın, not olarak şunu da söyleyeyim sevgili arkadaşlar.
Adezyon ve kohezyon kuvvetleri arkadaşlar doğadaki dört temel kuvvetten elektromanyetik kuvvet sınıfına girerler. Yani adezyon ve kohezyon doğadaki dört temel kuvvetten arkadaşlar elektromanyetik kuvvet sınıfına ne yapar arkadaşlar? Girer. Şimdi arkadaşlar yüzey gerilimi dedim. Yüzey gerilimi dediğim zaman arkadaşlar bakın bir kap. Dolayısıyla bu kap içerisine bir şey bıraktık arkadaşlar. Sıvı koydum. Dolayısıyla sıvı koyduğum zaman gördüğünüz gibi değil mi? Adezyonu kohezyondan büyük olan bir sıvı arkadaşlar. Suyu koydum mesela. Su. Arkadaşlar burada aynı su molekülleri arasında bir çekim kuvveti olduğu için burada arkadaşlar farklı bir kalemle şey yapalım. Düşün, şuradan bir tane molekül aldım arkadaşlar. Şurada da var bir molekül, burada da var, burada da var. Dolayısıyla şuradaki bir molekülü mesela böyle her yönde kuvvet uygulanır. Sıvı yüzeyini aldım. Bakın ne yapacak? Şu bir kuvvet uyguluyor, bu bir kuvvet uyguluyor, bir şekilde bir kuvvet uyguluyor, bu bu şekilde bir kuvvet uyguluyor. Buradaki su molekülü de böyle bir kuvvet uyguluyor. Dolayısıyla burada bir gerilme oluşur arkadaşlar. Bir gerilme. Yani sıvı yüzeyi zar haline alır arkadaşlar. Sıvı yüzeyi ince bir zar haline alır ve burada olay nedir? En büyük etken nedir? Kohezyon kuvveti arkadaşlar. Ve bunun sonucunda meydana gelen sıvı yüzeyindeki ince zar tabakasını arkadaşlar biz yüzey gerilimi olarak ne yaparız arkadaşlar? İfade ederiz. Dolayısıyla yüzey gerilimi sonucunda sevgili arkadaşlar, yüzey gerilimi sonucunda biliyorsunuz metalden yapılmış bir toplu iğnenin öz kütlesi arkadaşlar nedir? Sudan büyüktür. Ve bunun sonucunda arkadaşlar ne yapar? Toplu iğne suda batar. Ve arkadaşlar bu batma olayı meydana geldiği zaman eğer biz bunu düzgün bir şekilde bırakırsak sevgili arkadaşlar, toplu iğne ne yapar arkadaşlar? Suyun yüzeyinde yüzer arkadaşlar. Toplu iğne. Bu da nedir? İşte bunun sebebi nedir arkadaşlar? Toplu iğne. Toplu iğne arkadaşlar. Burada toplu iğnenin batmasını etkeden sebep nedir arkadaşlar? Yüzey gerilimidir. Dolayısıyla arkadaşlar yüzey gerilimi sayesinde görüyorsunuz, bilirsiniz bazı böcekler arkadaşlar, bazı böcekler su yüzeyinde rahatça yürüyebiliyorlar. İşte bunların sebebi nedir arkadaşlar? Yüzey gerilimi sayesinde gerçekleşir arkadaşlar. Arkadaşlar yani durgun haldeki sıvıların yüzeyleri bu kohezyon kuvveti sonucunda arkadaşlar ne yapıyor? Bir zar gibi biz bu olaya ne diyoruz? Yüzey gerilimi olarak ifade ediyoruz. Yüzey gerilimi arkadaşlar sıvılar için ayırt edici bir özelliktir.
Ve aynı zamanda sıcaklık arttıkça arkadaşlar yüzey gerilimi azalır. Eğer sıvı içerisine tuz atarsak arkadaşlar o yüzey gerilimini arttırır. Ama sıvı içerisine sevgili arkadaşlar deterjan, sabun türü maddeleri attığımızda arkadaşlar o yüzey gerilimi ne yapar arkadaşlar? Azaltır. Eğer sıvı üzerinde arkadaşlar basınç artarsa yüzey gerilimi arkadaşlar azalır. Dolayısıyla arkadaşlar bu durumlara bağlı. Dolayısıyla böceklerin yüzmesi, toplu iğnenin su yüzeyinde durması falan tamamen nedir? Yüzey gerilimi ve yüzey geriliminde etken olan olay neymiş arkadaşlar? Kohezyon kuvveti. Aynı cins moleküller arasında oluşan çekim kuvveti. Sıcaklık veya gibi sıcaklık veya biz sıvı üzerine bir hareketlilik meydana getirirsek bu gibi durumlar arkadaşlar yüzey gerilimini ne yapar arkadaşlar? Azaltır. Dolayısıyla arkadaşlar cisimler ve canlı varlıklar su yüzeyinde hareket ettikleri zaman bunlar tamamen ne yapıyor? Yüzey geriliminde meydana gelen bir ince tar tabakası. Yüzey gerilimi sayesinde ne yapıyor arkadaşlar? Gerçekleşiyor. Aynı zamanda hani çocukların oynadığı baloncuklar var değil mi? Bir köpüğe üflüyorlar. Bu üfleme sonucunda baloncuklar meydana geliyor. İşte bu baloncukların oluşmasındaki olay da tamamen nedir arkadaşlar? Yüzey gerilimidir sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaşlar bakın üniversite sınavında bir çıkmış bir soru mesela arkadaşlar. Şöyle bir şey ifade, soru şu, üniversite sınavında çıkmış. Diyor ki bir öğretmen adezyon ve kohezyon kuvvetleriyle yüzey gerilimini öğretmeyi amaçlamaktaymış. Yani bir öğretmen öğrencilerine adezyon, kohezyon ve yüzey gerilimini öğretmeyi ne yapıyor? Amaçlıyor. Öğretmen bu amaçla hazırladığı ders planında 1. Bazı böceklerin suya batmadan su üzerinde durabilmesi. 2. Dereceli silindire konan bir suyun yüzeyinin kısmen eğrisel olması. Çok büyük tonajlı bir geminin yüzmesi. 4. Tam olarak su dolu bir çay bardağına birkaç toplu iğnenin tek tek dikkatli bir şekilde konulduğunda halde suyun taşmaması. Olaylardan hangilerini örnek olarak kullanabilir diyor. Değil mi arkadaşlar? Şimdi burada adezyon, kohezyon ve yüzey gerilimini anlatıyor. Örnek verecek değil mi arkadaşlar? Biraz önce söyledik ne? Toplu iğne normalde öz kütlesi sudan büyüktür, batar. Ama dikkatli bir şekilde bırakırsak yüzey geriliminden dolayı, o zar tabakasından dolayı ne yapar? Su yüzeyinde kalır. Bu yüzey gerilimiyle ilgili. Yani dördüncü olay ne? Yüzey gerilimi. 4.
1, 2, 3 demiş ki çok büyüklü tonajlı gemilerin yüzmesi. Burada arkadaşlar adezyon, kohezyon ve yüzey gerilimi değil, geminin suda yüzmesindeki etken olan nedir arkadaşlar? Suyun kaldırma kuvvetidir. Adezyon, kohezyon, yüzey gerilimi ile ilişkisi yoktur. Arkadaşlar 2. Derecelendirici silindire konan suyun yüzeyinin kısmen eğrisel olması. Arkadaşlar ne dedik anlatırken? Adezyon kohezyondan büyükse sıvının üst yüzeyi eğrisel. Bak şu görünümü alır. Değil mi? Adezyon kohezyondan büyükse arkadaşlar bakın şu şekil alır. Sıvı yüzeyi. Eğer kohezyon adezyondan büyükse de ne yapar? Dış bükey, iç bükey. Kohezyon adezyondan büyükse de ne yapar arkadaşlar? Bu şekli alır. Sıvının üst yüzeyi arkadaşlar. Adezyon kohezyondan büyükse ne? İç bükey, içe doğru çöküntü. Kohezyon adezyondan büyükse ne? Dış bükey, yukarı doğru tümsek. Birinci ne diyor? Bazı böceklerin suya batmadan su üzerinde durabilmesi. Değil mi? Bu gibi olaylarda nedir arkadaşlar? Durabilmesi. O da nedir arkadaşlar? Yüzey gerilimiyle alakalı bir durumdur sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla 3 hariç çok büyük tonajlı bir geminin yüzmesi. O kaldırma kuvvetiyle ilgili ama 1, 2 ve 4 dediğimiz olaylar nedir? Adezyon, kohezyon ve yüzey gerilimiyle nedir arkadaşlar? İlişkidir. Değil mi arkadaşlar nedir? Yapraklara mesela yağmur yağdıktan sonra su damlaları kalıyor. Nedir burada? Adezyonun kohezyondan büyük olmasından kaynaklanan bir durumdur. Camlara suyun yapışması gibi olaylar. Evet, bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Bundan sonra hareket konusunda görüşmek üzere sevgili arkadaşlar.